Merhaba arkadaşlar, Balımın Tasarımları kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere yeni modellerimizden bir tanesini anlatmaya çalışacağım. Arkadaşlar bugünkü çalışmamız mutfak masası için runner çalışması hazırladım. Şöyle runner'ımızı bir göstereyim. Şöyle açayım. Bakın arkadaşlar. Şöyle bu şekilde devam ediyor arkadaşlar. Bu runner için kullanmış olduğum malzeme Bravo'nun boho ipi, üç milim arkadaşlar kalınlığı. Yaklaşık iki yüz elli, iki yüz gram bir e, ip arkadaşlar. Bu ipten yarıdan bir tık fazla kullandım arkadaşlar. Bir de aynı markadan simli bir ipim vardı. Bu ortaya kullanmış olduğum ip budur. Bu da yarımdı arkadaşlar. Az bir şey kullandım. İşte bir sıra yaptım. Ee, kullanmış olduğum tığ numaramda şöyle göstereyim arkadaşlar. üç milim tığ kullandım. Makas ve çakmak lazım arkadaşlar. Çakmağı ne için kullanıyorum? Polyester ip olduğu için uçlarını yakıyorum ki açılmasın diye arkadaşlar. Ee, yaklaşık otuz yedi otuz sekiz santim eninde, seksen sekiz santimde boyunda arkadaşlar. Modelimin arkası ve önü yok. İki tarafı da aynı arkadaşlar. Şöyle göstereyim. İki tarafı da aynı. Bunu birçok iplerde polyester, polyester ipin dışında ko, e, alize koton ya da farklı bir koton iple de kullanabilirsiniz. Tek renk de yapabilirsiniz. Örneğin kahvenin tonlamalarını da yapabilirsiniz. Örnek veriyorum arkadaşlar. Tabii ki bu isteğe ve arzuya göre değişir. Ben bunu dünürüme yaptım arkadaşlar. Dünürüm mutfağına yeni bir masa aldı. Sadece masa üzerinde kullanabileceği bir runner yaptım. Şöyle göstereyim. Umarım beğenirsiniz arkadaşlar. Umarım sizler de benimle birlikte yaparsınız. Bu şekilde arkadaşlar. Hazırsanız başlayalım arkadaşlar. Arkadaşlar başlıyoruz. Şöyle bir zin-, sabitliyorum. Düğüm atıyorum. Düğümden sonra bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi. yirmi tane zincir çektim. Şayet buradaki gibi, modeldeki gibi boncuk takacaksanız şöyle hemen düğüm yapmadan şöyle Zincirin tepe, orta e, zincirden geçiriyorum. Boncuğu geçiriyorum arkadaşlar. Daha sonra tığımın başını hiç dolamıyorum. En baştaki zincirin içine girerek şöyle bağ sabitliyorum. Bu ipi de alttan götüreceğim arkadaşlar. Şimdi bir, iki, üç zincir çektim. Zinciri de trabzandan sayacağım arkadaşlar. Boşluğun içine giriyorum. bir, iki, üçlü. Üçlü trabzan yapıyorum. bir, iki, üç. bir, iki, üç. Yani üç kere de çıkıyorum. Toplamda zincirle birlikte on yedi tane üçlü trabzan yapıp geliyorum. Şöyle sayalım arkadaşlar. Zinciri de trabzandan sayıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi. on yedi tane boşluğumun içine üçlü trabzan yaptım. Şimdi bir, iki, üç, dört zincir çekiyorum. Geriye dönüyorum. Hemen trabzan dibine değil bir sonrakine trabzanın tepesine girip üçlü trabzan yapıyorum. Şimdi sırasıyla üç, dört, beş, altı, yedi. Şimdi şöyle bir sayalım arkadaşlar. Zincirli trabzandan sayıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. yedi tane üçlü trabzan yaptım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on tane zincir çektim. Tığımın başını doladım. bir, iki, üç, dördüncü trabzanın tepesine. bir, iki, üç tane atlıyorum. Dördüncü trabzanın tepesine girerek bir üçlü trabzan yapıyorum. Devam ediyorum. iki, üç, dört, beş, altı, çekmiş olduğumuz zincirin tepesine de batarak yedi. Şöyle bir sayayım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. yedi tane üçlü trabzan yaptım. Şimdi bir üste geçeceğim. bir, iki, üç, dört, beş. beş zincir çektim.
Şimdi şu dibinden sayarak yapayım arkadaşlar. bir, iki, üçüncü. Üçüncü, üçüncü trabzanın tepesine girip bir üçlü trabzan yaptım. Bir zincir çektim. Bir tane atlıyorum. Bir, ikincinin tepesine batarak bir üçlü trabzan daha yaptım. Bir zincir çekiyorum. Bir tane trabzan atlıyorum. İkinci trabzanın tepesine üçlü trabzan yapıyorum. Şimdi boşluğumuzun içine geldim arkadaşlar. Şimdi bu boşluğun içine toplam on beş tane üçlü trabzan yapacağım. bir, iki, üç. Ben on beş tane üçlü trabzanımı yapıp geliyorum. Boşluğumun içine on beş tane üçlü trabzan yaptım. Şöyle sayalım arkadaşlar. Şu direğim alttaki trabzanın tepesine batmış olduğum trabzan. Şimdi boşluğun içini sayıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş. Şu trabzanın tepesine batmış olduğum trabzanla on altı tane oldu arkadaşlar. Şimdi yani boşluğun içine on beş tane dolduruyoruz. Tığımı başını doluyorum. Buradaki ilk trabzanın tepesine batarak bir üçlü trabzan daha yapıyorum. Toplam burada on yedi tane üçlü trabzan olmuş oldu. Bir zincir çekiyorum. Bir tane trabzan atlıyorum. İkinci trabzanın tepesine bir üçlü trabzan yapıyorum. Bir zincir çekiyorum. Aynı şekilde bir tane atlıyorum. İkinci trabzanın tepesine üçlü trabzan yapıyorum. Bir zincir çekiyorum. Şimdi buradaki zincirimizin tepesine batarak bir üçlü trabzan yapıyorum. Şimdi bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. Geriye döndüm arkadaşlar. Şimdi burada şu buraya değil, buraya girerek bir üçlü trabzan daha yaptım. Yani üst üste iki tane kafesimiz oldu. Bir zincir çektim. Diğer trabzanın tepesine battım. Bir zincir çektim. En baştaki trabzanın tepesine battım. Toplam üç tane kafesimiz oldu. Şimdi burada bu yapmış olduğum trabzanla birlikte iki, üç, dört, beş, altı, yedi. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi tane üçlü trabzan yaptım arkadaşlar. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on tane zincir çektim. Tığımın başını doluyorum. bir, iki, üç tane trabzan atlıyorum. Dördüncü trabzanın tepesine girip bir üçlü trabzan yapıyorum. Trabzan bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi tane üçlü trabzan yaptım arkadaşlar. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Yani buradaki trabzanın aynısını buraya yaptım. Tığımın başı, tığımı bir kere, pardon, bir kere zincir çekiyorum. Hemen sıradaki trabzanın tepesine batarak bir üçlü trabzan yapıyorum. Bir zincir çekiyorum. Sıradaki trabzanın tepesine batarak bir üçlü trabzan yapıyorum. Bir zincir çekiyorum. Zincirimizin tepesine batarak bir üçlü trabzan yapıyorum. Şimdi arkadaşlar şuradan göstereyim. Şimdi biz şurayı bitirdik. Şimdi buraya gelebilmek için hiç zincir çekmiyorum. Örgümün arkasına geçti, döndüm. İlk şuraya bakın. Şöyle tığımla giriyorum, ilmeğimi alıyorum. Bu ilmeğin içinden geçiriyorum. Boşluğumun içine girdim, ilmeğimi aldım. Tığımdaki ilmeğin içinden geçiriyorum. Yani zincir kaydırma tekniğini uyguluyorum burada. Hem boşluğun içinden bir tane, trabzanın tepesinden bir tane. Bu şekilde, ay, pardon arkadaşlar. Zincir kaydırma tekniğiyle şu bu trabzanın tepesine de aynı şekilde geldim ve trabzanın tepesine geldim. Yani buraya kadar zincir kaydırma tekniğiyle geldim. bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. Tığımın başını doladım. Bir trabzan atlıyorum. İkinci trabzanın tepesine üçlü trabzan yapıyorum. Bir zincir çektim. Bir, ikinci trabzanın tepesine üçlü trabzan yaptım. Bir zincir çektim. Bir tane atlıyorum. İkincisinin içine üçlü trabzan yaptım.
Şimdi bu boşluğumuza geldik. Aynı şekilde burada yaptığımızın aynısı on beş tane üçlü trabzan yapacağız. Ben yapıp geleyim arkadaşlar. on beş tane üçlü trabzanımı yaptım. Elimle de şöyle düzeltin arkadaşlar. El ütüsü yapın. Çünkü polyester ip ister istemez biraz düzeltmek istiyor kendisini. Şimdi en baştaki, en baştaki trabzanın tepesine girerek bir üçlü trabzan daha yapıyorum. Yani toplamda on yedi tane üçlü trabzanım oldu. Bir zincir çekiyorum. Bir trabzan atlıyorum. İkinci trabzanın tepesine bir üçlü trabzan yapıyorum. Bir zincir çekiyorum. Bir trabzan atlıyorum. İkinci trabzanın tepesine üçlü trabzan yapıyorum. Bir zincir çekiyorum. Bir tane atlıyorum. İkincisinin tepesine üçlü trabzan yapıyorum. Şimdi bu tarafa hiç geçmiyoruz artık arkadaşlar. Şimdi üste geçeceğim. bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. Geriye döndüm. Tığımın başını doladım. Buraya değil, ikinci trabzanın tepesine batarak bir kutucuk elde ettim. Bir zincir çektim. Diğer trabzanın tepesine batarak bir kutucuk daha elde ettim. Bir zincir çektim. Trabzanın tepesine gelip bir trabzan yaptım. Şimdi burada aynı burada yaptığımız gibi arkadaşlar ben bu sırayı da sizlerle birlikte bitirmek istiyorum. bir, iki, üç, dört, beş, pardon arkadaşlar, altı, yedi, iki, dört, altı, yedi tane üçlü trabzan yaptım. Şimdi burada bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on tane zincir çektim. Tığımın başını doladım. bir, iki, üç, dördüncü trabzanın tepesine girerek bir üçlü trabzan yaptım. Devam ediyorum. iki, üç, dört, beş, altı ve yedi. yedi tane üçlü trabzan yaptım. Bir zincir çekiyorum.
Trabzanın tepesine girerek bir kutucuk elde ediyorum. Bir zincir çekiyorum. Trabzanın tepesine girerek bir üçlü trabzan yapıp bir kutucuk elde ettim. Bir zincir çekiyorum. Zincirimin tepesine girerek bir tane üçlü trabzan yapıyorum. Bu şekilde arkadaşlar. Zincir çekmeden en baştakini örgümü çevirdikten sonra en baştakini içine girip ipimi alıyorum ve ilmeğimin içinden geçiriyorum. Zincir kaydırma tekniğiyle buraya kadar geliyorum. Arkadaşlar modelimiz bu şekilde ilerliyor. İstediğiniz boyutta yaptıktan sonra e, iki parçanın, şurada görmüş olduğunuz iki parçanın eklemesini göstereceğim. Şimdi ben e, istediğim boyuta kadar yapıp geliyorum arkadaşlar. Arkadaşlar kamera arkasında ben iki parçamı ekledim. üç sıradan oluşturacağım için üçüncü sırayı sizlerle birlikte yapacağım. Şimdi normalde başladım. Aynı başladığımız gibi başladım. Ee, on beş tane yanlarla birlikte toplam on yedi tane kut, e, üçlü trabzan yaptım ve üç tane e, kutucuk yaptım. Şimdi burada bir, iki, üç zincir, beş zincir çekiyorduk. üç zinciri çektim. Şimdi eklerken şu kaydırma yaptığımız yerler e, denk gelecek arkadaşlar. Şimdi şöyle iki zincir çektim. Bu kaydırma yapmış olduğumuz tarafın ilk tepesine girip şöyle sıkılıyorum ve bir, iki zincir çekiyorum arkadaşlar. Geriye dönüyorum. Aynı şekilde örgüme, modelime devam ediyorum. Bir zincir çekiyorum. Diğer boş trabzanın tepesine. Bir zincir çekiyorum. Trabzanın tepesine. Şimdi bu şekilde ilerliyorum. iki, üç, dört, beş, altı, yedi. iki, dört, altı, yedi tane üçlü trabzan yap. Bunu yaparken şuralar şöyle olacak. Yani modelin düzünden ekliyorum arkadaşlar. Tabi bunda düz, e, arkası düzü tersi diye bir şey yok ama ben şuradan bakın. Şurası modelin düzü. Şöyle şunu şöyle koyarsam bakın aradaki farka. Ben o yüzden burada hepsini aynı iş, e, hizada getirdim. Burası da aynı. Bu şekilde başladım. Şimdi yedi tane üçlü trabzan yaptım. Aynı modelimi devam ediyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on tane zincir çektim. bir, iki, üç, dördüncü trabzanın tepesine girdim. Modelime devam ediyorum. iki, üç, dört, beş, altı ve yedi. yedi tane üçlü trabzanımı yaptım. Bir zincir çektim. Sıradaki trabzanın tepesine batarak üçlü trabzan yaptım. Bir zincir çektim. Diğer trabzanın tepesine batıyorum. Bir zincir çektim. Zincirin tepesine batarak bir üçlü trabzan elde ettim. Geriye dönüyorum. Hiç zincir çekmiyorum. İlk baştaki trabzanın tepesine girip ilmeğimi çıkarıyorum ve diğer, pardon arkadaşlar ipim kaydı. İlmeğimi çıkarıyorum. Diğer ilmeğimi içinden geçirdim. Boşluğun içine giriyorum. Kay-, zincir kaydırma tekniğini uyguluyorum arkadaşlar. Boşluğun içine bir tane, trabzanın tepesine bir tane, boşluğun içine bir tane ve trabzanın tepesine gelerek buraya gelmiş bulunuyorum. Aynı şekilde beş zincir çekiyorum. üç, dört, beş zincir çektim. Bir tane trabzan atlıyorum. İkinci trabzanın tepesine üçlü trabzan yapıyorum. Bir zincir çekiyorum. Bir tane trabzan atlıyorum. İkinci trabzanın tepesine üçlü trabzan. Bir zincir çekiyorum. Bir, ikincinin tepesine atlıyorum. Üçlü trabzan yapıyorum. Şimdi bu boşluğumun içine on beş tane, e, üçlü trabzan yapıp geliyorum. on beş tane üçlü trabzan yaptım. Arkadaşlar şöyle sıkılayın, yani bu on beş tane sığıyor. Sonra elimizle şöyle düzleyelim. Devam ediyorum örgüme. Ve ilk baştaki trabzanın tepesine de bir üçlü trabzan yapıyorum. Toplam on yedi tane üçlü trabzanım oldu. Bir zincir çekiyorum. Bir trabzan atlıyorum. İkinci trabzanın tepesine üçlü trabzan. Bir zincir çekiyorum. Bir tane atlıyorum. İkincisinin tepesine. Aynı şekilde bir tane daha, bir atlıyorum. Bir tane en sondakinin tepesine. Bakın.
Şöyle tutayım. Heh. Şimdi burada bağlamaya geldik arkadaşlar. Şimdi beş zincir çekiyordum ya. Önce bir, iki zincir çekiyorum. Modelin iki tarafı aynı. Şöyle yap, şöyle bu zincir kaydırma yaptığımız taraftan giriyorum. En baştaki, en baştaki şeyin zincirin içine giriyorum. İlmeğimi çıkarıp zincir kaydırma tekniğiyle bağlıyorum. Bir, iki zincir çekiyorum. Arkadaşlar zilim çaldı, kusura bakmayın. Ee, kaldığım yerden devam ediyorum. İki zincir çekiyorum. Bu modelimin tersine dönüyorum. Bir değil ikinci trabzanın tepesine girerek üçlü trabzan yapıyorum. Bir zincir çekiyorum. Bu şekilde devam ediyorum arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Yani ilk e, trabzanları yaptığımız değil, ikinci trabzanları yap, yaparken e, bir üste çıkarken eklemesini yapıyoruz arkadaşlar. Yani ikinci sıradaki trabzanları yaparken oluyor. Bu şekilde e, ben tamamlayıp geliyorum arkadaşlar. İstediğiniz boyutta, istediğiniz ölçüde yapabilirsiniz. Ben şimdi bu sırayı tamamlayıp geliyorum. Arkadaşlar runner'ım bitti. Şöyle bir göstereyim. Eni otuz yedi santim oldu. Boyu ise seksen sekiz santim oldu arkadaşlar. Tabii ki bu kullanacak olduğunuz ipin kalınlığı, sıkı, kalınlığı, inceliği ve elinizin sıkılığı ve gevşekliğine göre, tığ numaranıza göre bu e, ölçüler değişebilir. Şöyle sayayım. Boşlukları sayacağım arkadaşlar. Kaç tane yaptım diye. Şu boşluktan başlıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üçte bitirmişim arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir arkadaşlar. E, runner'ımız bu şekilde. İstediğiniz renkte, istediğiniz e, uzunlukta, genişlikte yapabileceğiniz bir model. Tabii ki bunu bir runner olarak değil de televizyon önünde seyret, televizyon seyrederken üzerinize alacağınız bir battaniye de yapabilirsiniz. Birçok yerde çocuk battaniyesi de yapabilirsiniz. Birçok projede de kullanabileceğiniz bir model arkadaşlar.
Arkadaşlar umarım sizlere faydalı olmuşumdur. Beğeni, beğenmişsinizdir. Şayet videomu buraya kadar izleyip kanalıma henüz abone değilseniz kanalıma ücretsiz şekilde abone olup beğeni ve yorumlarınızı yaparak happy puanı vererek beni desteklerseniz sevinirim arkadaşlar. E, şimdiden her birinize teker teker teşekkür ederim desteklerinizden dolayı. E, bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.